This is this is his, this is mine.
Ee, a- abi ben iki tane alacaktım.
Gençler kamerayı sattım.
Allah!
Kamerayı sattım.
Allah!
Kameraya gülümseyin.
Hocam var ya sen çok iyisin.
Kameraya gülümseyin. Hello deyin.
Her yerde buluyorsun bir kameraman ya.
Ah. Hello deyin. Say hello.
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 Kafana sar böyle hoşu gibi kafana sar çalışırken. Anlatabildim mi? Çok kullanışlı bir şey. Kumaş pantolon üstünde yok zannedersin ama böyle ütü izi yok.
Günaydın. Thank you. Günaydın.
Good morning hocam.
Thank you.
Çamrımsu.
Günaydın, günaydın.
Günaydın. Thank you. Pizza yemeye geldik gençler. Yeni videomuz burada başlıyor.
Daha basit.
Klasik pazar alışverişimize başladık. Abim sepeti dolduruyor. Hızını alamadı. Taşırdı sepeti.
Sepet taştı. Bir sepet daha alabilir miyim?
Az sonra buradan büyük pazara geçeceğiz.
Ee, may I take it this one?
Hür arabada. Ben arabada sizi bekleyeyim dedi. Klasik pazarımızdayız.
Ya Bunlar aslında bu pazar her gün kuruluyor mu Ömer Bey?
Yes. Her hemen her gün kuruluyor.
Yarın da kendim gelirim ya devam ederim. Bunlar bana bugün yeter.
Ben, işte ben, ben sadece sana tanıtım turu attırıyorum. Bundan sonrası senden.
Tamam. Ben çözerim o işi. Ben o işi çözerim.
O iş senden.
Yardımların için teşekkür ederim.
You welcome.
You're welcome.
Sarımsağımızı aldık. Yumurtamızı aldık. Yeni misafirimiz hayatından çok mutlu. How much? 1000 real. Seven.
7 7000.
Bugün market alışverişine hemen dibimizdeki toptancıda başladık. Abim terlemeye başladı. Her gelen Türk gibi.
Çok terliyoruz.
Geçecek o.
Çok terliyoruz.
Geçecek o. Geçici. Hocam burada ne yazıyor bir okur musun?
Abi Elvan yazıyor orada ya.
Elvan Today.
Made in Turkey yazıyor ya.
Kamboçya'da karşımıza çıkan şeye bak.
Kamboçya'da Türk malı.
Kamboçya'da Türk malı.
8000 kilometredeyiz.
Türk'ün gücü her yerde.
Türk'ün gücü her yerde. Ben de buradayım.
Sen de sen de geldin, hoş geldin.
Ben de geldim. Denkleştireceğiz.
Tamam, tamam.
Denkleştireceğiz. Ayarlayacağız.
Devam edelim. Büyük pazara girdik. Girer girmez hemen önümüze bir tane terlikçi çıktı. Hür kendine bir tane terlik beğeniyor. Ve New Guest, yeni misafirimiz kendine bir tane terlik beğenmeye çalışıyor. Çünkü ayak 45 numara çıktı. 45 numarayı hanımefendi bulmaya çalışıyor henüz bulamadı.
Çocuk mezarı gibi ayakkabı lazım bana.
Aslında ben de bir tane alsam olur ya. 5 dolara indirdik terliği. 7 dolardan 5 dolara indirdik. Ya bu terlik hocam 5 dolar hakikaten ucuz bir ya.
Hocam baksana şuna.
Çok hoşuma gitti benim ya.
Ve yumuşacık içi.
Ha, dış alanda kullanmak için bir tane de ben alacağım.
Ama amortisörlü gibi böyle.
Ben de alacağım. Tamam. Kararımı verdim ben de alacağım.
Şöyle gidelim.
Şöyle hepimiz birer tane terlik aldık. Aslında aldığımız terlikler de aynı.
İşte oldu.
Hür giymedi. Hür terliğini gösterir misin? Hürcüm terliğini gösterir misin? Bak. O da aynı. Üçümüz de aynı renk aldık. Nasıl denk getirdi öyle ben anlamadım. Niye öyle denk geldi bu? Onunla, ha seni kıskandık. Yok canım sen de ya. Biz seni neden kıskanalım? Bunlar beyaz altın mı gümüş mü? Yok. Altın. Her taraf altın denizinin içinden şu anda yüzerek geçiyoruz gençler. Evet burada var. İşte burada. Bir tane yüz havlusu alacağız.
İki tane.
Evet, şimdi açıkları da vardı.
Birini yıkayıp birini kullanırım. Çoklu paket mi satıyorlar onları?
Yok yok şey de var.
Aslında bunlar el yüz değil de mutfakta falan kullanıyor da.
Sen ya bana o
Yo hepsini kullanmış. Kendini de silsen ne olur yani.
Ha, kullan.
yani kimle karışacak?
Bence problem yok. Sence var mı?
Neto problema.
Hocam sende bir problem var mı?
Yok.
Yok.
Bende de yok.
Tamam. Gidelim. 2 dolar değil 5 dolardı.
12'ye kadar indiydi 10 verdik ya. Ha pardon 15'e indi.
15'e kadar indi. 15'e indi.
Çok söylemiş ama.
Şimdi sadece bir çantaya ihtiyacımız kaldı. Pazarda bir çanta alacağız. Aslında pazardan başka da bir ihtiyacımız kalmadı. Ondan sonra pazar dolaşacağız.
Buralardan bakabilirsin abi şimdi bak. Böyle gideceğiz orada da var çantalar.
Olur. Aynen. Aynen olur bak. Burada çantalar var.
Alo. Aha.
Evet, senin istediğin öyle bir şey.
Ha bak sana uyar o.
Ha.
Sana uyar o. Hatta 10 doların altından da alırız onu.
Bak şurada başka renkleri de var bak.
Abi rengi de güzel ya hoşuma gitti. İlk bakışta aşk.
Tamam. İlk bakışta.
Tamam. Bunu daha ucuz alırız. 10 dolardan daha ucuz alırız mı?
Buradan mı yani şu an başka bir yerden mi buradan mı?
Bak. Okay, he is guest.
Başka bir yeri burası yok.
You speak English?
Beğendiysen alacağız artık.
Bunu alacağız abi. Bunu beğendim.
Tamam.
Bu güzel. Hoşuma gitti.
I am living in Cambodia, Siem Reap.
Tam bana göre.
No tourist, no tourist. Look. You understand? Uh, married.
Ee,
so I know the prices.
abi şunun kirli olmayanını bulabilirlerse.
So, ah. Dirty here. Hocam bu resimler çok işe yarıyor ha. Böyle pazarlık ederken.
Ne abi?
Ben diyorum ben turist değilim diyorum.
Hemen pazarlık aşamasından önce ben burada yaşıyorum dedi. Ben evliyim dedi. Resimleri gösterdi.
Hemen resmi gösteriyorum böyle bak diyorum ben evliyim burada diyorum. Fiyatları biliyorum diyorum abi. Hop fiyat bir anda.
Şak düşüyor.
Şakşuka.
Hı hı.
Şimdi hocam parasını sor.
Aa, no same color? Yeah. Ay bak bir de bu var.
Abi şu mavi renkte has ayar oldum ya.
Sen mavi renkten istiyorsun.
Hoşuma gitti.
Tamam söyledim.
İlk görüşte aşık oldu hocam o.
Kombin olur.
İlk görüşte aşk dediler hala herhalde bu. Bak burada da terlik varmış.
Hmm.
Cross.
Ama marka işte.
Evet, çok güzel, çok güzel.
Önemli değil abi ayağımızdaki iyi boş ver. Alınmış iyisidir abi.
Alınmış alınmıştır. Aynen.
Alınmış olan en iyisidir.
Evet aynı renk bir tane temiz çıkarttırdık. Diğerinde açıkta durduğu için hafif lekeler vardı.
Teşhir ürünüydü.
Vitrin olduğu için.
It's okay, okay, okay.
It's okay.
Evet.
Aynı renk yokmuş.
Abi çok güzel.
Bir tane gri geldi.
Okey.
Okay. Last price. Okay.
Okey.
Doğru söylüyor abi. 10 dolar çünkü açıyorlar. 10-12 dolar. 7 dolar çok güzel para.
Direkt 7 dolar dedi.
Evet. Çünkü sen ona göre.
Yediye mi bize veriyor şimdi bunu?
Efendim 7 dolar.
Direkt dedi.
Ha.
Hiç pazar etmeye gerek yok.
Yok yok gerek yok abi.
Ben çünkü gerçek fiyatını biliyordum.
Biz biz 10'ar dolar aldık. Yani biliyorsun şu, şu çantayı da kaç para aldık? 15 dolar aldık.
15 dolar aldık.
Onu 15 dolar aldık.
Thank you sister.
Akınçıran, Soksabay. Gençler mikrofona konuşuyorum. Nasıl konuşuyorum? Aha da işte olmadı. Gene olmadı. Aha da işte hani böyle mikrofona konuşuyorum. Neden böyle mikrofona konuşuyorum? Çünkü iki mikrofonun ikisinde birisini Hürcüm'e verdim, birisini misafirimize verdim. Geri çekiyorum. Ya, konuşun. Kendi aranızda konuşun.
Mikrofonun biri bende. Mikrofonu ele geçirdim artık susmam. Ona göre.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Abi bizde kuyumcuları MP5 ile korurlar. Burası
Yok abi her şey ortada burada iş.
Allah her şey ortada. Ay, Şey
Burada ben, ben evin kapısını kilitlemiyorum uyurken ya.
Abi tezgahtar kuyumcudan kuyum, ürün almak isteyene tek tek çıkartır. Bir bilezik çıkartır, koyar. Beğenmezse onu yerine koyar.
Hı hı.
Tek diğerini çıkartır.
Aynen.
Burada yaymışlar abi insanlara gösterebilmek için 15 tane bileziği bir tezgahın üstünde bir kişiye gösterirken görebiliyorsun.
Gülümsemeleri de kaçırmıyorsun değil mi?
Aa şeyler çok sıcaklar insanlar ve e,
Evet.
Sabah.
Sabah.
have a nice day. İşte insanlar hep güler yüzlü. Ben hiç somurtan insan görmedim. Daha ikinci günüm ama şu, şu ana kadar somurtan adam görmedim.
Abi nazar değdireceksin abi ya. Nazar değdireceksin ya.
İlk uçaktan indiğimde ben biraz somurtkandım.
Hı.
13-14 saat sigara içemediğim için sigara sağlığa zararlıdır. Onun dışında hiç somurtan adam görmedim ya. Herkes mi gülümser? Ana. Gerçekten de herkes gülümsüyor. Abi. Fark- Ben yeni yeni fark ediyorum ha.
Evet.
Şey yok. Mutsuz adam yok burada ya.
Hocam şu çaydanlık gibi şeylere bakalım ya.
Ha çaydanlık evet.
Ee, bak mesela çaydanlığın üç demliği var bak görüyor musun?
Kettle'ın üstüne koyulabilen türde bir şey herhalde.
Görüyor musun?
Onun altı da vardır abi elektrikli.
Aa,
Şu, şuna uyar mı? Baksana hocam.
O şey abi termos termos galiba o.
is there under it? Bu termos.
Termos.
I want to put it something like this. No boiled boiled cup. Yok. Ben bunu nereye koyarım biliyor musun? Kettle var ya.
Nereye koyarsın?
Kettle'ın üstüne koyarım. How much?
Oldu.
Three dollar one. Okay. I buy it. Hocam kettle'ın üstüne koydum mu yeter ya.
Ama kaynatman
3 3 dolar mıydı?
2 dolar. Şey 3 dolar.
gerekecek. 3 dolar.
3 dolar. Give me ABA card.
Şimdi biz buradan bir cam demlik aldık.
Hop hop hop.
Gül- Hür Bey onu kettle'ın üzerinde çay demlemek için kullanacak.
Evet. Evet.
Malzeme de burada.
Okay.
Ve 3 dolarmış arkadaşlar. 3 dolara şöyle bir şey aldık. İçinde süzgeci de var, metal süzgeç.
Bakın.
Kuru çay demlenebilir bunda gayet güzel.
Ha, where it is? Ha, onu buraya koyabiliriz hocam.
Gayet de yakışıklı duruyor.
Evet. Yeter bana ya.
Yeter yeter abi, yeter.
İçeceğim iki bardak atar buraya. İçeceğim iki bardak çay.
Hah, bu da bizim kız bize bu çaydanlığı sattı. Demliği daha doğrusu.
Okey. Yakın çiren, şomrumliye.
Abi burada züccaciye var.
Ha?
<laughs> Züccaciye var.
Her şey var.
Yumurta peynir satan var.
Bak hocam o 7 dolarlık yerde hani masaya getiriyorlar ya.
Kuyumcu var. On...
Bak ondan var burada. Bak sen de otelde masanda yapabilirsin bak.
Ha.
Etlerini, karideslerini.
De- değişikmiş.
Bak bunları biliyorsun.
Abi onunla ilgili bir video falan izlemem lazım benim.
Biz git ha.
Nasıl kullanıldığı hakkında hiçbir fikrim yok.
Böyle 7 dolar verip sınırsız yediğimiz bir yer var. Orada masana getiriyorlar bunu.
Hı.
Masanda karideslerini, marideslerini, etini, metini koyuyorsun. Şurada sıcak tutarsın. Yağları buraya şey yapar. Burada pişirirsin. İnanılmaz e, şey, e, efektif kullanışlı malzeme.
Kullanışlı bir malzeme. Çok kullanışlı bir malzemeye benziyor.
How much? Ne kadar fiyatı? İşte onun altına bir de ocağın olacak. Orada vardı bak köşede ocak.
Ha, şero, reşo ocağı gibi mi?
Ocağın üstüne koyuyorsun onu. Yok ya piknik ocağı gibi böyle.
Şey, LPG küçük tamam küçük tüpler.
Tüplü. Heh, küçük lepegeli. Çılak yakıveriyorsun bitti.
Anladım.
Ama çılak diye yakıyorsun.
Çıllak diye yakacağız.
Evet.
15 dolar diyor abi.
15 dolar.
Hello.
Hello.
Five thousand riel, two thousand riel.
Yeah, thank you, but full. Full <laughs> later.
O 15 dolar 15 dolar ne ediyor?
15 dolar. Okay, thank you.
600 lira yapıyor.
Later I will buy one, okay? Not now.
600 lira aslında çok bir para sayılmaz şeyin e, işlevinin karşılığında.
Tabii ki değil canım. Ya döküm ya sonuçta.
Yani işlevinin karşılığında 15 dolar 600 lira hiçbir şey değil.
Yani. Okey. Değil mi?
Yani e, abi bu değerlendirilebilir ya.
Kesin.
İlerleyen zamanda sırf bunun için bile gelebiliriz buraya.
Kesinlikle. Yok ben alacağım sonra bir tane.
Hı hı. Ondan bir tane alalım. Ömer Bey'le biz yaparız yemeğimizi. Kendimiz yeriz. Kimseyi çağırmayalım abi.
Evet. Şuradan şöyle dönelim.
Ben kendimi alacağım diyor.
Bunların içinde ne var? Söyle bakalım.
Hayda. Kına.
Hayır. Bunun içinde pirinç var, rice.
Rice.
Evet. Bak hepsinin içinde bunların pirinç var. Alıyorsun abi bir taraftan açıyorsun. Ondan sonra böyle elinle bile yiyebilirsin. Yağ yok, bir şey yok. Elin kirlenmez bile yani.
Ha, yağsız, tuzsuz pirinç lapası gibi olan ürün bu yani.
Pirinç lapası gibi böyle. Evet. Evet. Bak her türlüsü var.
Abi.
Görüyor musun? Her türlüsü var.
Şu ya önce bir iklime alışayım ben ondan sonra yemek kültürüne de alışacağız bir şekilde.
Hı hı. Evet. Şöyle gidelim.
Oo. Kurutulmuş baharatlar var burada. Aha.
Aa, ben fıstık alıyorum buradan.
Fıstık.
Eşim kavuruyor onu. Çok güzel.
Fıstığı.
Ama bu i- benim istediğim fıstık değil. Daha irisinden arıyorum.
Yer fıstığından bahsediyorsun değil mi abi?
Aa, bu tarafta bir şey yok hocam. Bitiyor burada. Şöyle dönelim.
Aha, bunlar da nugget.
Hı hı.
Dünya para.
Evet. Şöyle gidelim. Biz.
Hay hay abi. Ben peşin sıra geliyorum.
Ee, ya da şöyle gidelim. Bir kademe sonra dönelim.
Yumurtalar enteresan ya. Temiz değil dışları. Kasıtlı mı yaparlar ki acaba onu?
Hı? Niye?
Yumurtaların dışlarının temiz olmamasını kasıtlı mı yaparlar ki?
Yo doğal ne nasıl alıyorsa öyle koyuyor oraya yani.
Hmm.
Şimdi biz genelde hep böyle fabrikasyon yumurta yediğimiz için bu doğal gezen tavuk yumurtası bu yani.
Temizlemeden koydukları için öyle görünüyor. Yani, yani. Hmm. Hmm.
Kadir selam. Kesinlikle öyle bir şey yapacaklarını düşünmüyorum. Ama sen pasaportum yok diye dışarı çıkmamazlık etme. Bunda bir sıkıntı yok. Satayım.
Abi bak senin çaydanlığın altına şu kettle'da yakışır aslında ha.
Hangisi?
Cam olan.
Ama onun kaynağı şeyi yok. Ha, kettle mı?
Aha. Demliğin altın, altına ama o yok.
Hı hı.
Olmaz.
Yok olmaz.
Olmaz.
Olmaz. Ona bak şöyle bir alt demlik var ya.
Ha.
Onun gibi bir şey olur.
Yani. O, o yakışır be. Şimdi bir mevcut malzemeyi sen bir kullan bakalım abi. Hoşuna giderse biz de alırız.
Sorun yok. Bir tane de sonra şu ocaktan alacağım bak. Gel bak. İşte sana dediğim olay bu.
Hı hı. Şuranın altında küçük bir tüpü oluyor onun herhalde. Değiştiriyorsun.
Tabii bak şunu açıyorsun bak. Şuraya tüpünü küçük tüpünü koyuyorsun. Bahçeye çıkar, masanın üstüne koy. S- Sıcak şekilde yemeğini biraz önceki gördüğümüz a- malzemeyi bunun üstüne koyup pişirebilirsin. How much?
Yani
How much? 13. No 10?
13.
12. Ah, this is bigger one. This, this,
Same price.
same price. Hocam, if 10 dollar I will give.
Hı.
Okay, 10 dolar okay.
Yes yes. He say yes.
Yes or no?
He say yes.
Te,
No no. Ten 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 ten.
I have 10 dollar because of that.
Yaşayan bir adam için gayet mantıklı.
Tabii.
Hani böyle kalabalık ailelerde belki kullanışlı olmayabilir ama ya ocağı ba- şeye bahçene çıkartamazsın ki masana.
Tabii. Evde çok fazla ocak yakman gerekmez bilmem ne. Sen evdeki ocakları gör bizim sanayi ocağı gibi. Küçük alevi yok.
Hadi.
Tabii.
Abo. Henüz şahit olmadık, tanışmadık kendileriyle.
Ya bu kadar böyle gözler var.
Şu wok ocaklar gibi.
Ha, evet, evet.
Wok dedikleri ocaklar.
ABA.
Bu ABA ile ödeme işi de benim çok hoşuma gitti. Nakit para taşıma ihtiyacı yok abi burada.
Tabii abi hiç aynen öyle. Bak gördün ödeyemeyeceğim bir yer yok yani.
Hı. Yanında para taşımana gerek yok.
İşte bitti. Ha, burada bak yazıyor.
Bir, tane bir tane domates alsam bile o şekilde ödeyebiliyorsun ve komisyon almıyorlar.
O, o, 12 12. Okey. Ha, 12 dolar dedik abi. Pay. Giriyorsun şifreni. Bitti. Bu kadar basit.
Okay, thank you.
You're welcome. Aklın Şiren.
Tüp, tüp iki tane alacaktın abi koydu mu?
Evet.
İkinci tüpü de aldın mı?
Ee, sen, sende mi hocam? Two gas, ha?
To get one more, one more, one more.
Okay. Ha, one, yeah, one more.
Bir tane bir tane bir, bir tane unuttuk abi.
Tabii.
Bir taneyi unuttuk. O içine taktı bıraktı.
Tabii.
Yedek tüpünü vermedi senin.
One more gift.
Okay.
Thank you. អរគុណ។
Akın Şiren.
Kimerce'yi ben de öğreneceğim sonunda.
Evet abi. Şimdi kuyumcuların e, burası çıkış.
En de sonunda öğreneceğim. Mecbur.
Geziyor muyuz? İstiyor musun daha gezmek?
Ben sana bağlıyım abi. Yok benim için fark etmez.
Tamam hadi gel şöyle biraz daha dolaşalım.
Çok çok da meşgul etmek istemem.
Biraz daha dolaşalım.
Ömer Bey'in de işleri var bugün. Misafirleri gelecek bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
3 dolara tişört aldık ya.
Evet. Ve bir, bir pantolonlar var. Kumaş pantolon. Üstünde yok zannedersin ama böyle ütü izi yok. Ütü izi olmayan kot kesimi ama kumaş.
Ha.
Nasıl rahat biliyor musun?
Süper. Süper.
Aa bak burada dur bakayım.
Şeydir o bir de likralıdır esnek.
Bakayım. Yok bu değil. Bu da değil. Yakmıyor. Tiril tiril üzerinde onlar değil. Ya işte buraya geldim para harcama abi.
Abi yok para abi yok harcamayacaksın, kıymayacaksın parana burada fazla.
Hadi şunu da alayım. Hadi şunu da alayım. Bak sana bir de şey tavsiye ederim.
Ki bir daha gelişini harcayacak paran olsun.
Şunlar var ya.
Sofra örtüsü bizim orada.
Sofra örtüsü değil abi.
Bandana.
Bak bunu her şekilde boynunda dursun. Mesela otururken otelde çalışıyorsun. Terini sil, et.
Alsak mı?
E, kafana sar böyle hoşu gibi kafana sar çalışırken. Anlatabildim mi? Çok kullanışlı bir şey.
Bir tane alabiliriz abi. Sen sen beğen.
He?
Sen beğen benim için bir tane.
Abi,
Bak burada şeyleri de var böyle desenleri falan var.
çok önemli değil abi ya.
Hı?
Puşi gibi işte şöyle.
Ha, puşi gibi böyle. Bak görüyor musun?
Ha. Abi puşi al- alacağız. Puşi. Puşi bakıyoruz. Bakalım fiyat ne diyecek.
ពៅ គេនឹងពៅគេអស់3ម៉ែត្រ
Oo, abi bu puşi falan değil bildiğin sofra örtüsü.
Ha. Ya bu bu örtü. No, we want like this small.
Smaller.
Heh.
Aha, bizim orada olsa ikizlere takke diye bağırırlardı şimdi.
Buyurun, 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 buyurun.
Ha, tabii tabii. Abi böyle gülümseyince onlar da gülümseyerek karşılık veriyorlar.
Değil mi?
<laughs> Yani zengini fakiri hepsi aynı.
Öyle ne?
Gülümseyince gülümseyerek cevap veriyorlar, karşılık veriyorlar.
Şuradan gidelim abi şöyle. Yavaş yavaş çıkışa doğru gidelim böyle.
Hello. Mihmandar önden yürüsün abi.
Hı?
Mihmandar önden yürüsün.
Öyle mi?
Aha. Pilav üstü döner yiyor ablam. <laughs> Döneri kim kaybetmiş burada? O başka bir şey yiyordu da.
Et döneri yok. Tavuk döneri var da.
Et döneri ya belki damak tatlarına uygun olmayabilir abi.
Yo seviyorlar şeyi. Tavuk dönerini se- yiyen var çok.
Şey et, et döner pahalı mı gelir ki acaba?
Et döner yok burada. Yani et döneri yapabileceğin tarzda et yok.
Ha et döner yapacak uygunlukta et yok.
Evet. Evet.
O da hayvanların beslenmesiyle mi alakalı ki acaba?
Ee, Şimdi buradaki görüyorsun aldığımız kırmızı etleri yemekte zorlanıyoruz. Çok sert.
Hmm.
Ee, yani bize uymuyor. Ee, o yüzden ondan döner olmaz. Bir de dönerde biliyorum biraz da kuyruk yağı falan kullanıyorsun.
Tabii tabii mutlaka onlar ihtiyaç.
Üstüne kapak yapıyorsun, ediyorsun. Sonra karışım yapıyorsun yani döneri.
Burada da onu temin etmek zor herhalde şeyi, e, kuyruk yağı vesaire.
Tabii. Aynen, aynen.
O zaman yapacak bir şey yok abi. Erik.
O erik değil abi. Erik değil o. Onun içini çıkarıyorsun, içinden üzüm gibi bir şey çıkıyor. Üzüm.
Ek- ekstra bir şey daha çıkıyor içinden.
Yani üzümün içi çıkıyor yani böyle. Kabuksuz üzüm düşün böyle. Kabuksuz üzüm düşün. Aynen öyle bir şey çıkıyor içinden.
Hı.
Hı hı.
Şundan bahsetmiştim ben.
Ha, o, o erik.
Güzelmiş.
Ve şey acı soslu bunlar üstlerinde.
Neyse abi bu-
Ee, a- şey acı soslu.
Şimdi benim bizim bugün yaptığımız alışveriş dolabı doldurur zaten.
Buna bir alış bayılacak.
Mini barı.
Önce ben de garipsiyordum ama çok seviyorum artık. Bak orada değişik sosları var.
Ya
İste torbaya koyuveriyor hemen.
dün Ömer Bey dedi ki bazı yemekler var dedi.
Hı hı.
E, Ne olduğunu bilmeden yersin sabun tadı bırakır ağzında dedi. Sabun yemiş gibi hissedersin kendini dedi.
E, evet. Şey hı.
Bir ottan bahsetti. Evet.
Ya hakikaten öyle ya.
Görselini bilmiyorum. Görselini bilmiyorum onun. O pozisyona düşmemek için vur, çaba sarf edeceğim.
Sabun yemişim gibi. Hadi şuradan ekmek alalım.
Ş- şuradan alalım.
Aa evet. İki tane ondan alır, alalım abi dolaba atarım.
Dur bakalım.
Biz Türk halkı biliyorsun.
Okey. 3000 riyal abi.
3000. İki tane alacağız abi.
Evet. Ee, okey.
İki tane alalım koyalım evimize.
Two. Ee,
Barkımıza. Şu herhalde 5000.
poşet.
Şunu vereyim bana bozuk para versin ya.
Hı?
Şunu vereyim bozuk para versin.
Tamam.
Yo.
Ha.
İkisi mi 3000?
Hayır. Biri 3000.
Biri 3000. O zaman ben ona daha para vereceğim.
Ben Yo yo ben ödedim buradan ya benimkini.
Yok yok var bende abi. Olanlardan vereyim.
Tamam.
Ee,
Şimdi no no. Give, give me one one more.
beş.
This is this is his, this is mine.
Ee, a- abi ben iki
Hı?
Gençler kamerayı sattım.
tane alacaktım.
Allah.
Kamerayı sattım.
Allah. Hello.
Kameraya gülümseyin.
Hocam var ya sen çok iyisin.
Kameraya gülümseyin. Hello deyin.
Her yerde buluyorsun bir kameraman ya.
Aa.
Hello deyin. Say hello.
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 Size, I, I, I want one more.
Ha, one, one more here. One more here.
One more here.
One more.
Şimdi 3, 6, 9 bin vereceğim. Yani şu 10 bini versem o işi biz şu mu?
Okay. Ne- Nerede? Heh.
Yani 10 bin bunun iki buçuk şey 25 sent Ya şey 10 bin 10 bini evet iki buçuk dolar yapıyor.
10 bin iki buçuk dolar yapıyor. Bu 75 cent bir tanesi.
Ekmek 75 sent. Ve şey ya ağır ha. Abi bu ne?
Tabii işte söyledim sana ağır abi dolu dolu içi.
Vallahi şey
İçi full dolu böyle ekmeğin. Öyle şişirilmiş değil, kabarık değil yani. Full dolu.
bunu dolap bunu dolapta muhafaza etmek lazım abi.
Aynen.
Burada hava sıcak malum. Küflendirirsem üzülürüm.
Aynen. Şimdi ben şuradan fıstık bakacağım ama kavurmalık fıstık ama yok.
Ne alacağız? Ha kavurmalık fıstık arıyordun.
Onu bir hanım geliyor oradan alıyor. Biliyor o nereden aldığını. İri fıstık alıyor böyle. Hocam bilir bak tadını.
Abi o, o zaman onun siparişini ona ver abi.
Sonra sonra o aynen aynen.
O kendisi yapsın alışverişini.
Şu an benim planımda yok onun öyle bir şey.
Evet.
Sonra şey yaparız. Hadi gidelim mi?
Hani yanlış bir şey alıp boşa para harcamış olmayalım.
Gençler sazı elime aldım. Az önce şu karşımda gördüğünüz arkadaşa kamerayı verdim. Çok güzel bir enstantane yakaladım. Yemek yiyen bir yaşlı annemiz varmış. Onun elinden bir kaşık yemeğini yedim. Onu yerken çekim yapması için kamerayı verdim. Kayıt tuşuna basmamış. O gitti.
Ömer Bey ben hayatım boyunca GoPro mu gördüm?
Bu GoPro değil ki zaten.
Ya GoPro olup olmadığını bile bilmiyorum. Yani kayıt tuşuna basmam gerektiğini söylemedin ki abi. Ne bileyim ben.
I am so sorry. I am so sorry 3.
Ya ben <laughs> kaydı açıp da bana kamerayı verdin diye düşünerek sadece görüntü almaya çalıştım.
I am so sorry 5. I am I am so sorry 5.
Kaydedip etmediği hakkında hiçbir fikrim yoktu.
Şimdi
I'm so sorry for.
for for dediğin için okey. For önemli bir kelimem.
For, for önemli kelime.
Arkadaşlar her zamanki geldiğimiz yere geldik. Birer tane meyve suyumuzu söyledik. Hür sütlü söyledi. Biz sodalı söyledik. Meyvesi çarkıfelek meyvesi miydi o?
Galiba öyle bir şeydi.
Var öyle bir şeyler abi.
Hiç önemli değil adı soyadı.
Hiç önemli değil. Hayvanın tadını.
Yalnız aşırı lezzetli.
Gençler ve genç kalanlar bugünkü eğlence içeriğimiz burada sona eriyor. Herkes kendine çok iyi baksın. Musmutlu kalın, esen kalın. Hocam meşhur kelimeyi söyle.
Kapat şunu ya.
Bak.
Kim, kimerin ki ha?
Kim verin?
O, o da tırnak mı atıyor?
Tırnak yok, tırnak yok. Tırnak kim söylüyor? Bir daha Savaş çıkmış diyorlar, savaş.
Ha? Nerede çıkmış hocam savaş?
Ne bileyim ben, öyle diyorlar.
Rüyanda mı gördün gece?
Yok yanımda görmedim. Bana 100 tane mesaj attılar gece sabaha kadar. Savaş çıkmış, iyi misiniz diyorlar.
Yok be hocam yani ne savaşı mavaşı.
Yok mu böyle bir şey?
Yok hocam artıklarda bir şey yok.
Ha, ya savaş çıkmış diyorlar.
Yani ya askere mi çağıracaklar hocam? Bilmiyorum ne kadar Kamboçlardan mı olacağız öbür taraftan mı?
Kamboç olacağız tabii canım ya.
Tabii ki yani de seyirci olarak.
Biz savaşa gidiyoruz.
Geldiğimiz yerde gece gezisine de başladık. Gündüz yetmiyor. Bir de gece gezdiriyor bizi ya.
Karaya oturduk. Gençler karaya oturduk.
Biz boştur lo.
Hayat boştur lo.
Abi burada bunu yapacağız.
Bu ne anlama geliyor bu?
Bu kalp işareti burada.
Kalp, kalp.
Seviyorum, seni seviyorum.
Öyle mi?
Evet, bu evet.
Ciddi misin?
Kestiremedik. Muson da bizi buldu. Güzel ıslandık. Tuktuğun içinde mahsur kaldık. İlerleyen dakikalarda gidebilirsek berberde kestirmeyi düşünüyorum.
5 dakika önce 34 derece sıcaklığın altında yanıyorduk. Şu an muson yağmurları başladı.
Kestirmeye gidiyorduk, içmeye gidiyoruz. <laughs> Demek ki içmeden kesilmiyor. Ömer Bey.
Evet.
Ömer Bey, Ömer Bey. Akşam yedi bitirdi bizi ya. <laughs> Genç kalanlar bir buçuk milyon izlenme alan görüntü var ya. Oradaki nereli hatun o? Moğol. Moğol hatunu çeken kamera işte bu kamera.
Yok ya bu değil.
Bu değil mi?
Aynen bu değil. Bunun değişti bu yeni kamera.
Hadi ya.
Dünyanın harikalarından bir tanesi yani. Tarifi imkansız. Ben o kadar tarihi yer gezdim ama burası da bambaşka ya.
İyiyim. Herkese iyi günler. Merhabalar.
La rosa enflorece en el mes de may. Mi neshama se oscurece, sufriendo del amor. Mi neshama se oscurece, sufriendo del amor.
Mi neshama min tu en Torah, es en tu poder. Mi neshama es de Buda, es en tu poder.